Selam arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz arkadaşlar. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun yeni paylaşımlarını kanalımda sizler için yayınlıyorum. Yayınlamaya devam edeceğim. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun yeni paylaşımlarını. Her zaman izlemek istiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlar biz oyuncu Sıla Türkiye onun rengarenk paylaşımlarını Instagram hesabından gelen yeni görüntüleri anında görmek istiyorsanız bizlere destek olmayı abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik ben de bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.